Hello everybody, welcome to Sıfırdan İngilizce by Ali Hoca English Channel. How are you today? I hope everybody is fine and everything is okay. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Passive voice yani edilgen cümlelerle ilgili birkaç video yapacağız. Birincisini daha önce yayınlamıştık biliyorsunuz. Ona sağ üst köşemizdeki bağlantıdan, linkten girebilirsiniz. Şimdi bugünkü dersimiz Present Continuous pasif ile Past Continuous pasif. Present Continuous tense'in yani şimdiki devam eden zamanın normal cümleleri, normal konusunu daha önce işlemiştik zaten. Onu da yine sağ üst köşemizdeki linkinden girerek işleyip konuyu tekrar edebilirsiniz. Present Continuous tense arkadaşlar pasif yaparken am yani cümleden sonra, özneden sonra am, is, are ve ondan sonra being getiriyoruz. Being'den sonra past participle yani fiilin üçüncü hali. Düzenli fiil ise D, E, D, I, E, D. Düzensiz fiil ise fiillerin üçüncü hallerini yani past participle yapısını getiriyoruz. Burada sizler için birkaç örnek yaptım. Bakın aktif cümle, pasif cümle şeklinde. Aktif cümle biliyorsunuz etken cümle. Yani normal bildiğimiz cümle. Ama pasif cümle ise edilgen cümle. Bakın bir tane örnek. Somebody is watering the flowers at the moment. Şu anda birisi çiçekleri suluyor. Edilgen cümle yaparken arkadaşlar etken cümlenin nesnesi pasif cümlenin öznesi oluyor. Bakın the flowers başa aynı Türkçe'de yaptığımız gibi birisi, birileri çiçekleri suluyor. Edilgen cümle nasıl olur? Çiçekler sulanıyor. The flowers, tabii çoğul olduğu için are getiriyoruz. Are being watered at the moment. Tabii ki water düzenli fiil olduğu için ed getirdik. Diğer bir cümle, the terrorists are holding the workers as hostages. Teröristler işçileri rehine olarak tutuyorlar. Bakın işçiler Türkçe'de nasıl deriz? İşçiler rehine olarak tutuluyor. The workers nesne özne oldu. The workers are being held. Held, hold'un üçüncü hali, past simple hali. As hostage, rehin olarak tutuluyor. Kim tarafından? By the terrorists. Yani kimin tarafından yapıldığı belliyse, önemliyse by ile kullanabildiğimiz daha önceki dersimizde söylemiştik. Diğer bir cümlemiz, örneğimiz Nilay is cleaning the garden now. Nilay şimdi bahçeyi temizliyor. The garden, başa geldi. The garden is being cleaned by Nilay now. Şimdi Nilay tarafından temizleniyor bahçe. Bahçe burada özne olmuş oldu. Bu present continuous tense pasifti. Past continuous tense ise arkadaşlar biliyorsunuz geçmişte devam eden zaman, geçmişte belli müddet devam eden zaman için biz past continuous tense kullanıyorduk. Yine bunun da normal ders anlatımını sağ üst köşedeki linkimizden bakıp işleyebilirsiniz. Tekrar edip konuyu pekiştirebilirsiniz arkadaşlar.
Bu cümleyi pasif yaparken, yani past continuous tense pasif yaparken yukarıdaki present continuous'takine benzer. Sadece am, is, are yerine arkadaşlar was, were getiriyoruz. Yani am, is yerine was, are yerine were getiriyoruz. Ondan sonra yine fiil being getiriyoruz. Sonra yine fiilin düzenli fiil ise D, E, D, I, E, D gelmiş hali. Düzensiz fiil ise past participle, yani fiilin verb demek biliyorsunuz fiil. Onun için V yazdım. Verb 3, fiilin üçüncü hali. Aktif cümleye bakalım. Aktif cümle: Somebody was watering the flowers at this time yesterday. Dün bu vakitte birisi çiçekleri suluyordu. Suladı değil bakın. Suladı past simple tense'te. Onu geçen derste işlemiştik. Suluyordu. Yani o sırada tam bu vakitte oluyor olan bir iş. Nasıl yapıyoruz? Yukarıda söylediğimiz gibi aktif cümlenin nesnesi pasif cümlenin öznesi oldu. The flowers were being watered at this time yesterday. Dün bu vakitte çiçekler sulanıyordu birisi tarafından. Diğer bir aktif cümlemiz Mehmet was painting the door when I saw him. Onu gördüğümde Mehmet kapıyı boyuyordu. Aynı nesneyi alıyoruz. The door was being painted. Kapı boyanıyordu by Mehmet. Mehmet tarafından. When I saw him. Onu gördüğümde. Yani Mehmet'i gördüğümde kapı boyanıyordu. People, diğer aktif cümle. People were growing cotton in Manisa years ago. Yıllar önce Manisa'da insanlar pamuk yetiştiriyorlardı. Pasif nasıl yapıyoruz? Pamuk nesne bakın hemen özne oldu. Cotton was being grown in Manisa years ago. Yıllar önce Manisa'da pamuk yetiştiriliyordu. Burada yetiştiriyordu. Bu yetiştiriliyordu. Yani edilgen cümle. Evet, aktif cümlemizin son örneğimiz Was Hasan, burada soru yaptım. Was Hasan filming the animals in the zoo? Hasan hayvanat bahçesinde hayvanları filme alıyor muydu? Hayvanların filmini çekiyor muydu? Pasif olursa yine was, tabi animals özne oluyor ya. Animals çoğulu olduğu için bu sefer was değil were oluyor arkadaşlar. Bu Hasan olduğu için özne was getirmiştik. Ama pasif cümlede özne artık animals oluyor. Nesne özne oluyor demiştik. Onun için were getirdik. Were the animals being filmed by Hasan in the zoo? Hayvanat bahçesinde Hasan tarafından hayvanlar film ediliyor muydu? Filme alınıyorlar mıydı? Evet, gördüğünüz gibi bu cümleler, konular çok basit. Arkadaşlar, siz de örnek cümleler yaparak pekiştirebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. See you later.